Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ne yapıyoruz? Süper Kickoff oynuyoruz. Ve arkadaşlar bu arada Ankaragücü kariyeri yapacağım. Yani Ankaragücüyle bayağı bir geçirebildiğim kadar sezon geçireceğim. Oyuna başla diyoruz. Hadi bakalım, inşallah Süper Lig'e çıkarız. Kadromuz böyle bu şekilde arkadaşlar. Bu arada reytingler bu kadar düşük olur mu abi ya? Çok düşük reytingler. Bu arada her sezon arkadaşlar 3 tane, yani 4 futbolcu satıp 4 transfer yapabiliriz ve kadromuzda en az 4 tane Türk futbolcu olması gerek. 4 transfer, 4 tane bir sezonda 4 transfer yapabiliyoruz. Bir sezonda 4 tane adam satabiliyoruz. Bir sezonda yani biz bir kadroda ilk 11'de 4 tane Türk futbolcu olma zorunluluğu var. Böyle bir kural koydum. Hemen bir transfer yapacağım. Çünkü reyting çok düşük. Biz bir kale almamız gerek bu arada. Şu çocuk bu kim ya? İki adam yolladık. Şimdi iki transfer hakkımız kaldı. İşte bir futbolcu satın alalım. Çok yaşlı ya. Bak bu olur. Yok, çok fazla para ister. Hem genç hem de böyle iyi bir kaleci arıyorum. Henderson kaç milyon istiyor? Aa, Henderson'ı alıyoruz. İlk iyi oyuncumuz Henderson. 80 reytingli. Oğlum bu stoperler ne? Bir şey diyeyim mi arkadaşlar, bizim bu stoperler ne bu arada? Böyle stoper mi olur? Şimdi 3 adam yok. 2 adam yok. Kaç adam sattık biz? 2 mi 3 mü la? Ya 2 ya da 3. Kaç adam satmışız? 1, 2, 3. 3 adam sattık. Şimdi biz bir tane futbolcu aldık. Şimdi stoper alacağız. Stoper ihtiyacımız var. Oğlum bu arada Türk stoper alalım ha. Şöyle Türk futbolculardan Türk ve genç olacak. Aa, bu çocuk. Ben bu çocuğu alırım. Şimdi arkadaşlar kadromuzu ayarlayalım. Kadromuz Kadromuz böyle bu arada şu an. Evet, kadromuz böyle arkadaşlar. İlk maçımıza çıkalım Bandırma Spor'la. Bu arada bundan sonra maçları kısaltayım ya, çok uzun. İnşallah yeneriz arkadaşlar maçı. Ay, Kepis attı. Güneren attı. Güneren kimden? Ama gol yedik. 2-1. 2-1 olsun bizim olsun ya. Aman beraber falan kalıp yenilmeyelim de. Aha. Bu arada arkadaşlar Minecraft serisine başladım. Hatta YouTube'a geri başlıyorum. Hatırlarsanız bir iki hafta ara vermiştim. Şimdi geri başlıyorum. Bak bugün bir 10 dakika yok. Bir yarım saat PUBG videolar falan gelebilir. Yani bayağı bir video gelebilir. Şöyle şunları da alalım. Ligde kaçıncıyız? Dördüncüyüz. İnşallah bu sene Trendyol Süper Lig'e çıkacağız ya. Birinci, ikinci ligdeyiz. İnşallah çıkarız. Aha. Ziraat'ta varız. Bir maç daha oynayalım. Erokspor. Bu arada bizim kadroda kaç tane Türk oyuncu var? 1, 2, 3, 4. Aa, tam 4. 3 olsaydı maça çıkamazdık. Maç sayılmazdı. Zaten en az 4 tane Türk futbolcu olacak ilk 11'de. Yoksa maça çıkamayız. Gerçekten de öyle bir kural vardı. 6 futbolcunun Türk olacaktı. Öyle bir kural vardı. O bu Kepis her maç atıyorlar. Çok güzel oyuncu bu Kepis. Bir Galatasaray falan yok değil mi? Ha? Beşiktaş falan baktım da onlar yok. İnşallah maçı da yeneceğiz. Yendik bile 2-1 bu maç. Aa, 3-1.
Hani kızlarla sohbet etmek için ödeme yapmanız.
Lan. Ananı satayım. Hemen reklam geçsin. Geldim arkadaşlar. Bizim kaç Türk oyuncusu var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane Türk oyuncumuz var. Aa, Azeri bir futbolcumuz var. Dalasov. Portekizli oyuncumuz var mı lan? Yok. Neyse hemen maça geçelim. Bekle, Türk oyunu mu gitsem şimdi? 1, 2, 3, 4. 4 tane Türk oyuncu var. Daha eklesem mi Türk? Aman böyle iyidir.
Kazım Karabekir statındayız. Erzurumspor karşısındayız. Penaltı oldu. Kim vursun? Kepas vursun. Hadi lan Kepas. Hadi lan Cepas. Kepas mı okunuşunu bilmiyorum. Beşiktaş'ta olduğum için. Bu arada ben normal ananı satayım kaçırdı. Normalde Beşiktaşlar Ankara Güçlü falan sevmem ama ben Fatih'te oturuyorum. Ankara Sincan Fatih. Ankaragücü stadı falan var. Benim tanıdığım çoğu kişi de Ankaragücü. Ondan da böyle Ankaragücü stadına falan arada bir gideriz böyle. Gireriz stada, maça gideriz. Ondan dolayı Ankaragücü stadını, ya Ankara Gücü'nü de seviyorum stadında. Aa, yeniliyoruz. 1-0 yapma. Mamba gol attı, yapma. Yenilmeyelim arkadaşlar. Anasını satayım ya. Yenildik lan. İlk mağlubiyetimiz. Mağlubiyetimiz. Ligde kaçıncıyız? 6. Ligi ya ikinci ya üçüncü ya da birinci bitireceğiz. Enes Tepecik. Merhaba koç. Lütfen bana daha fazla dakika verin. Ben bok gibi oynamam. Sadece kendimi kanıtlamam için bir şans verin. Hadi lan. Gel lan sana bir şans vereyim gel. Eğer kötü oynarsan sana hiçbir zaman bir asist veya bir gol bekliyorum. Tepecik. Ben konuşurken gol yemişiz arkadaşlar. İnşallah bu maç bizim olacak. Hadi bakalım. Bir değişiklik falan yapalım oğlum bak. Ben bu arada değişiklik yapmadan oynuyorum. Kafanız takılmasın ama ben değişiklik yapmıyorum oyunda. Aha. Kepas attı, 3-3 oldu. 3-1'den 3-3. 4'ü atarsak var ya ne olay olurdu. Aha. Şimdi bu adam niye en sonda vuruyor? Kaleci en sona. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Tamam, böyle böyle vuralım. Bajic attı Bajic. Zafer Yörgen. Attı Zafer. Ronaldo diyor. Ronaldo Chefs. Atinç Nukan attı. Bir şey diyeyim mi? %100 Notario kaçırdı. Ben ne dedim arkadaşlar? Bak ben kaçırdı dedim. %100 adam kaçırdı. Aha. Piç attı piç. Gomez. Dalkio Gomez. Rahmetullah Barış Berişbek.
Bak Enes atman gerek, aferin. Oğlum Bandırma Spor'un bunu kaçırması gerek, yoksa eğleniyoruz. Evet arkadaşlar, turnuvadan eğlendik gördüğünüz gibi. Direkt Ziraat'ten eğlendik. O kadar boktan bir kariyer olacak yani. Biz Ziraat Kupası'ndan eğlendiysek çok boktan bir kariyer olur yani. Baksanıza. Bu amık Ziraat'tan eğlendik ya. Nasıl oldu ya? Şöyle bak, kırmızı yemiş. Sen penaltı hariç gol atmadın. Çık bakayım. Şu değişiklikler yapalım ya. Adamımız yorulmuş arkadaşlar. Adamımız yorulmuş. Orta saha değişikliği de yapıyoruz. Şöyle. Şu süper de değişsin. Şunlar hep değişsin. Bunlar hep yorulmuşlar. O değil, bizim kale çok iyi ya. Çorum'la Eryaman Stadyumundayız. Ankara Eryaman. Metromal'in yanındayız hemen. Evet, Çorum'la oynuyoruz. 1-0 olsun bizim olsun diyorum. Çorum'un Allah izniyle içinden geçeceğiz Çorum'un. Çorum içinden geçeceğiz. Çorum. Var Çorum Süper Lig'e çıkmadılar. Ankara Gücü'nden bir çıktılar. Hadi arkadaşlar yenelim. Aha. Ronaldo sana güveniyorum bak. Hadi sana güveniyorum. Ronaldo çep pas. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. <laughs> Cristiano Ronaldo. Çep pas vurdu attı. İçinden geçti kalecinin. Oğlum uykum var lan, saat 2 2 ananı tövbe. Dakika 89'da şu adamdan gol yemişiz bakın. Şu aman tövbe, Keltoş'tan gol yemiş böyle zenci piçten. Bu arada ırkçılık falan yapmıyorum yani, zenci dedim de kötü anlamda ya, ten rengini söyledim adamın. O değil de gol sevinci şey yani gollükte en çok gol atan yine zenci. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci yine zenci. Allah Allah, Süper Lig zencileşmiş ama. Bu arada dakika 15'te falan bitireceğim. Baksanız arkadaşlar bok gibi ilerliyoruz. Daha birinci bölümde bok gibi ilerliyorsak diğerlerini düşünün yani. Gerçekten bok gibiyiz. Hemen şöyle. Kim sakatlandı? Göremedim tam. Kepas sakatlanmış. Baba Pro sakatlanmış arkadaşlar.
Varga. Hadi. Atmamız gerek Urfa'ya. Urfa'ya atamıyoruz. Oğlum ligde 9. olduk ya. Ben geldim Ankaragücü zaten bitmişti. İyice bitirdik. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümde gelecek vardı Süper Kickof Ankaragücü kariyerinin. Bugünlük bu kadar olsun. Bundan sonra zaten Minecraft videosu da gelecek, haberiniz olsun. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Kapan video.